Arkadaşlar Küçükçekmece eğitim alanında L park alanındayız. Burada görüyorsunuz sol tarafta ilk girişte L parklar yapılıyor ve dönüp geliyorsunuz. Daha sonrasında burada yapıyorsunuz. Hemen caminin başlangıç noktasının yan tarafındaki alan burası. Burada nasıl L park yapılır? Araç içerisinden baktığımızda nerede hangi noktalara bakarak başarılı park yaparız? Birlikte yapalım. Evet, önce öndeki aracın bakın nasıl sağdan ve soldan eşit bir şekilde L parka ortalı girdiğini izliyoruz. Biz de aynı şekilde takiben aracımızla ilerliyoruz. Sağdan ve soldan ortalı olacağız. Ee, aracımızı düz bir şekilde konumlandıracağız. Bu çok önemli. Sol tarafta baktığınız zaman şimdi biz buradaki L park alanına bakın bu şekilde giriyoruz. Aracımızı sağdan soldan ortalı bir şekilde ayarlıyoruz. Sağdan ve soldan düz bir şekilde koyduğumuzda aracımızı durduruyoruz. Tabii sol taraftan baktığımızda aracımızı şu sol aynamızı buradaki beyaz çizginin hizasına tam bu şekilde getiriyoruz. Bu hizaya getirdiğimizde artık direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Buradaki aynamızı getirdiğimiz beyaz çizgi bütün dubaları geçtikten sonraki yerde aracımızın arkadaki konumu da bu. Şimdi bu dubaya çarpmadan, bu dubaya çarpmadan lastiğimiz çarpmadan dönebilecek miyiz? Ne yaptı? Geri vitese attı. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Artık bu aynayı indiriyor. Ve bu aynadan bakıyoruz burada. Dubaya çarpmadan dönebilecek miyiz diye kontrol ede ede geliyoruz. Bakın. Aynı şekilde buradan takip ediyoruz. Dubaya çarpmadan döndük. Burayı kurtardık. Artık ne yapacağız? Sol aynadan aynı aracımın düz olmasına bakıyorum. Bakın çizgiye paralel. Önden de aracım düz ise direksiyonumu bir buçuk tur olarak düzlüyorum ve geri vitesle gelmeye devam ediyorum. Peki nereye kadar geleceğim? Nereye kadar geleceğiz?
Üçüncü duba, üçüncü.
Üçüncü dubaya kadar geleceğiz. Evet, bir duba, ikinci duba burada, üçüncü duba sol omzumuzun hizasına geldiğinde aracımız dışarıdan olmuş oluyor. Bakın sağdan soldan eşit bir şekilde. Arkası da gayet iyi. Şimdi L parktan çıkacağız. Ne yapıyoruz? İlk başta vitesimizi bire attık.
Biri alıyoruz. Sağ sinyal.
Sinyalimizi sağa verdik. Şimdi bu aynamız tam şu dubanın hizasına gelinceye kadar önce düz gidiyoruz. Direksiyonumuz düz bir şekilde bakıyoruz. Burayı geçirmeyeceğiz. Eğer geçirirsek dönerken ilerideki dubalara çarparız. Bakıyoruz hizasında.
Dubaya kadar geliyoruz.
Evet.
Öndeki dubaya tekrar hizalıyoruz.
Sağa kırıyoruz direksiyonu
Tam sağ yapıyoruz. Ve artık çıkışımız olacak.
ve çıkıyoruz.
Evet, dışarıdan çıkışını izliyoruz. Bakın bu şekilde ayarladığınızda sağ taraf geniş açıyla döndüğü için hiçbir şekilde çarpmıyor. Sol tarafta kurtarıyor. Artık direksiyonu topluyor ve çıkışı tamam. Böylelikle bu L parktan çıkışı izlemiş olduk. Aynı yöntemi hepsinde kullanabiliriz. Da Küçükçekmece L park alanında bakın aracımızı sağdan ve soldan eşit bir şekilde ortalıyoruz. Ortaladıktan sonra şurada gördüğünüz beyaz çizgiye aracımızın sol aynasını hizalıyoruz bu şekilde. Aynadan gözüktüğü şekilde hizaladıktan sonra tam sol yapıyoruz ve buradan bakarak bakın bu tarafı kurtarıyor. Aynı şekilde sağ tarafı da kurtarmasını sağlıyor bu durum. Ve çarpmadan içeri giriyor. Sol aynadan baktığında sol aynadan baktığında aracının düz olduğunu gördüğünde duruyor ve direksiyonunu düzlüyor. Nereye kadar geri geliyor? Nereye kadar geri geliyor? bir, iki, üçüncü dubayı tam yanında görünceye kadar geri geliyor ve oldu. Bu da dışarıdan görüntüsü. Çıkarken de yine ne yapıyor? Sağ aynasını tam dubanın hizasına getiriyor. Önce dümdüz, lastiklerimiz bakın düz bir şekilde geliyorken tam aynasını dubanın hizasına getirdi. Şimdi tam sağını yapıyor. Sinyalini veriyor ve hem bu taraftaki dubaya hem de bu taraftaki dubaya çarpmadan kontrollü bir şekilde yavaş yavaş debriyaj ile döndürdü. Daha sonra direksiyonu topluyor ve çıkıyor. Başarılı bir L park.